Yaşıyorsak Cumhuriyet'in sayesinde yaşıyoruz. Bendeniz sizler gibi köy kökenli bir ailenin mensubuyum. Eğer bugün burada karşınızdaysak Cumhuriyet'in sayesinde karşınızdayız. Burada emekli öğretmenlerimiz var, emekli memur arkadaşlarımız var. Bunlar Cumhuriyet'in bir eseri. Muhtarımız Cumhuriyet'in bir eseri. Dolayısıyla Cumhuriyet'e çok şey borçluyuz ve bugün ülkemizin en büyük bayramı.
Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla.